Merhaba arkadaşlar. Bugün Bozcaada'daki otel turumuzu başka bir otel turu. turu. Burada üzümler falan var. Aa, sevmem de. Yiyeyim. Canım çekti. Kamerayı tuttum yanlışlıkla. Ya burada da şey var. Böyle havuz var. Havuz var, gösterebiliyorsam gördünüz siz. Bakın ben. Neyse. Burada da böyle şeyler var işte. Neyse. Değil arkadaşlar. Burada da aynı şeyler var. Arabası var, tekerlek var, bir şey bir şey var, koltuk var, bahçe var. Burada tren tekerlek var. Burada bir şey. Burası da bir oda. Böyle. Çok şey videodu biliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye.